Var.
Bunlar bizden ne istiyorlar? Sizce böyle Ben Aa, affedersiniz.
Kendimi Ben düştüm.
Merhaba arkadaşlar, bu
Ağzını aç.
Çıkmamız gerek.
videomuzda
Ne var?
Hemen.
Ne var?
bunları dizeceğiz.
Ağzını aç. Ne var?
Dizdiğimizden
Yeşiller saldırıya
Aç.
şuradan şurası e,
gelecekler.
Aç.
başlama yeri, buradan gidecek. Sonra nasıl olacağını hiç bilmiyorum ama hiç
Böyle.
Şunu alabilir miyim?
yapmadığım bir şekilde yaptım. Tabii ki de Muhammed Asaf da yardım etti yanımda.
Oho bunları çizdi. Bir jacuzzi arabanın sandalyelerin üstünde.
Bekle.
Erişte egzersiz topunu eziyor.
Gördüklerini çizmiş, ne olacak?
Şuradan.
Bunları olmalarından beş dakika önce çizdi.
Hı.
Oho'nun süper gücü çizebilmesi değil, geleceği çizmesi.
Yapıyorum.
Tamam, güzel.
Muhammed oraya yapacağım.
Oho'ya aferin.
Evet, oraya da yapalım.
Ne demek istiyorsun?
Tamam. Sen dedin.
Ayrıca bu uzaylıların bu odaya girdiklerini de çizdi.
Oraya yapalım diye.
Oradan. Vay! Yani oradan mı gelecekler diyorsun? Çok haklı. Tüm bu çizimler bir anda anlam kazandı. Oho geleceği görebiliyor.
Ne yapayım?
Şimdi doğru mu anladım? Hiç gücü olmayan yeni bir kız ortaya çıkıyor ve biz de dediklerini mi yapacağız?
Ama epey haklı gibi.
Hmm.
Daha demin burada güvende olmadığımıza karar kıldınız.
Dışarıda sen kaptancılık oynarken koşturmamızdansa burada daha güvendeyiz.
Ben buradan çıkmak istiyorum. Eğer beni takip etmek isteyen varsa bunu yapabilir.
Tamam.
Bir de masa çekil oradan mı? Oraya bir tane tahta koymam gerek.
Buradan çıkacağız ama sadece ben öyle diyorum diye. Anladınız mı?
Evet, plan nedir? Granada burası tam karantina altında dedi. Her yerde muhafızlar olacak.
Dedi.
Evet Missy. Plan nedir?
Bence bu işte omlet yapmaya benziyor. İşe başlamanın yolu yumurtaları kırmaktır.
He, masa dur, bitiyor.
Yumurtayı mı kırmak?
Son bir de tahtayı koyacağım, lazım dedim size.
Evet, yumurta yapacağım.
Aha, bitti. Arkadaşlar bakın.
Hey, sen ne?
Az önce dizmiştim ama annem videoyu çekmeden önce yıkıldı. Şimdi değiştirdim.
Burada harika bir hayat yaşıyorum.
Bu, bu, bunu ben daha çok beğendim.
Yaramazlık peşinde falan da değilim.
Hazır mıyız? İkimiz de beraber gelecek, yapacağız.
Hadi.
Gel. Getir. Hazır mısın? Hazırız.
Bunu nasıl biliyorsunuz diye sormayın ama uzaylılar saldırmak üzere ve artık burada güvende değiliz.
Hey! Olmadı. Olmadı arkadaşlar. Hiç inanmıyorum buna.
O zaman kesinlikle buradan çıkıyoruz.
Niye olmadı?
Güç kartlarınız lazım. Hem de hemen.
Çünkü yanlış yaptın. Ne ki?
Hayır ama iyi
Anne farklı yanlış yapmış.
Oldu arkadaşlar ama yine olmadı. Niye olmuyor ya bir türlü bu? Ben doğru yaptığıma eminim ama. Ya yine olmuyor. Hiçbir türlü olmuyor arkadaşlar. Ben bunu son bir kez daha yapıyorum.
Bu son değil mi?
Evet, son Muhammed Asaf.
Yok.
Bir daha yapayım.
Şüş.
İyi uykular.
Ya. Arkadaşlar hızlı olmaya çalışacağım. Ya. Hı hı.
Uzaylılar gerçekten saldırmak üzere.
Nasıl?
O yüzden Bayan Granada bildiklerimizi öğrenene dek yanınızdan ayrılmamız gerek.
Onu niye çıkarttın? He, anladım. Bu bunu düşürecek sonra
Hayır.
Gerçekten fikirdi.
böyle. Ben onu akıl edemedim.
Gelecek sefere bu durumda muhafız alarma basmasın. Erişte.
Ha, anladım.
Sen onun ceketini al ve onları kelepçele.
Oradan
Ya bozulmasın. Arkadaşlar ben böyle yolları da ikiye ayırıyorum bazenleri.
Sana
Anne. Oradan küçük kaymıyor.
Hayır. Boşa sarma.
Anne küçük.
Bizi geri yolla.
Fatih annem buradan küçük kaydı.
Bayan Granada bildiklerimizi öğrenene dek sizin yanınızdan ayrılmamız gerek. Hadi gidelim. Tek
Hayır, bu bunu kıramaz.
şüphe çekeriz.
Bu bunu kırarsa olmaz. Bu bunu kırdığında bu tarafa gider anne ama. Bu buradan kırdığı için böyle buraya da koymam gerek.
Acemi şansı.
Erişte
Ha, ne yapayım, öyle olur. Bu ikisine de vuracak. Sonra ikisi de olacak.
Anne çok basit. Arkadaşlar şu an galiba çok sıkıldım.
Arkadaşlar zaten bunu yapmaya çok uğraştım. Şimdi yine çok uğraşacağız. Büyükleri arkadaşlar çok uzunluk bırakmalısınız. Bakın büyükler düşünce zaten yıkıyor.
Hadi akapella.
Burası tek çıkış yolumuzdu.
Akapella.
Hayır, tek değil.
Deli misin? Oraya nasıl çıkacağız? Akapella. Eşyaları havada tutabiliyorsun. İnsanları da tutabilir misin? Yukarı çıkmak için çok bas bir şarkı söylemeli.
Büyükler de aralık olmalı diyorum Muhammed'e da beni hala da dinlemiyor.
Tiyatro. Ayı bakayım ben kapıda. Ayı bakayım yabancısı. Tı tı tı. Ama çok merak
Elinizden geldiği kadar hızlı kullanın.
Akapella'nın da gücü bir yere kadar ama
Hayır.
Kapımı aç.
Dayandı. Dayandı arkadaşlar. Dayandı arkadaşlar. Tamam. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şunu şuradan yapmak istiyorum şöyle.
Bizi takip etmelerine izin verme.
Heh, bitiyor.
Adios.
Madem gel hazırlanalım.
Bu iş çok vardı.
Yani güle güle hadi.
E işte giriş kartları.
Güle güle. Ne oldu? Düştüm ye. Arkadaşlar bunu da yaptıklarından daha önceki gibi yapmıyorum.
Evet, başardık. Ama tramvay bizi sadece üç arabanın dışına kadar
Gördüğünüz gibi.